Ceyhan'a, Adana'ya neler ifade ediyor ve Çukurova bölgesinin en büyük erken yerleşmelerinden bir tanesi. Karataş, Yumurtalık, Tepebağ olduğu için hem bizim yerleşimcilerin taş kaynaklarının oluşturduğu olduğu yer, Aşağı Kent, Nehri'nin de artık bir liderin tepeyle çağdaş yerleşimimiz var derken işte bir e, Alman profesörle işbirliği yapıyor.
Geçen basından okudum. dört bin yıllık bir eser bulmuşsunuz.
Evet, evet.
Ee, bu çok sevindirici tabii. Çok önemli bir höyük. Bu aslında çok tarihi bir kimlik Adana açısından. Bu Adana'nın güzellikleri, tarihi kimliği, zenginliği ortaya çıktıkça biz daha çok mutlu oluyoruz.
Tip tarihini tekrar yazıyor bu çalışma. Çok erken dönemlere de inmeye başladık. beş bin altı bin sene önce de çalışmaya başladık. Dolayısıyla tekrar bir gözden geçirmek lazım Adana'nın tarihini.
Adana tarihini, siz şimdi altı bine falan çıktıysanız zaten sekiz bini bulacaksınız demeksin.
Var başkan. Az kaldı, az kaldı.
Ya bu aslında bu Tatarlı Höyüğü, e, Tepebağ gerçekten Adana'nın çok önemli zenginlikleri. Tarihi kimliği orada saklı. Her yıl yenilemek yerine üç yılda bir yapıp Anavarza'nın da protokolünü imzaladı. Anavarza da böyle bir şey talep etti.
Hı hı.
Yani Anavarza çok önemli bir tarihi kimliğimiz.
Evet.
Tepebağ'da biliyorsunuz yine bizim desteklerimizle devam ediyor.
Hı hı. Arkeolojik kazılar hem Başkan Bey'in ifade ettiği gibi yavaş ilerler hem de çok meşakkatlidir ama Adana'mızda birkaç yerleşim şu anda kazılarını devam ettiriyor. Belediyelerin, özellikle büyükşehir belediyelerinin bu şekildeki projelere destek olması son derece anlamlı. Dolayısıyla Türkiye'de çok da fazla değil aslında bu kazılara belediyelerin desteği. O bakımdan ben Sayın Başkan Zeydan Karalar'a teşekkürlerimi sunuyorum. Proje adına, üniversitemiz adına, kazı ekibi adına tekrar söylüyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Den desteği belediyenin son derece, Zeydan Başkan'ın da desteğini almak son derece önemli.
Hayırlı olsun hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.